Şu an çok önemli bir fax geldi. Benden çok hızlı bir şekilde yapay zeka hakkında bir sunum yapmamı istediler. Benden yapay zeka hakkında istediler. Sizden de kendi konunuz hakkında istemiş olsunlar diyelim. Özetle elimizde sadece bir konu var. En hızlı şekilde sunumumuzu nasıl hazırlayabiliriz hemen bakalım. Gamma App uygulamasındayım. Giriş yaptım. Şuradaki A I ile yeni oluştur butonuna tıkladım. İçeriğimi oluşturacağım. Benden istenen konulara göre promptumu girip sunumumu tamamlatacağım. Oluştur butonuna tıkladım. Sunumumu seçtim. Burada sekiz kart yazıyor default olarak. Kart aslında slide demek. Buradan sunumun kaç slide'dan oluşacağını belirleyebilirim. Mesela on slide olsun dedim. Dil tabii ki Türkçe, istediğiniz dili de seçebilirsiniz. Promptumu yazdım. Yapay zeka gelişiminin tarihçesi hakkında bir sunum hazırlayabilir misin dedim. Sonra ana hat oluştur butonuna tıkladım. Hemen yapay zeka desteğiyle birlikte sunumun ana hatlarını yani içeriğini oluşturdu. on kart demiştik. on kart yani on slide oluşturdu. İlk slide yapay zeka gelişiminin tarihçesi, temel kavramlar, yapay zekanın tanımı, test, makine öğrenmesi ve yükselişi, etik konusu ve sonuç. İsterseniz buradaki kart ekle butonu ile yeni kart yani yeni slide ekleyebilirsiniz. Değiştirmek istediğiniz metin varsa hemen buradan üzerine gelerek değiştirebilirsiniz. Bir sonraki bölümde slaytların tasarımını belirleyebilirsiniz. Hangisini isterseniz seçebilirsiniz. Şu pistachio güzelmiş, onu seçtim. Bir sonraki içerik kısmında kart başına metin miktarı yani kartta yer alacak metin oranını belirleyebilirsiniz. Bence sunumlarda az metin ile çalışmak çok daha şık gösterir. Bu sebeple kısayı seçtim. Resim kaynağı bölümünde sunuma eklenecek görsellerin üretilme yöntemini belirleyebilirsiniz. Gamma App yapay zeka ile görsel üretebilir. Stok sitelerinden, webten fotoğraf getirebilir. Yine çizimler, animasyonlu gifler, resim yer tutucuları yerleştirebilir. Ben şimdi otomatik bırakıyorum. Böylece yerine göre kendisi nereden görsel alması gerektiğine kendi karar verecek. Şurada gelişmiş mod seçeneğinden bu sunumu yapacağınız hedef kitleyi belirleyebilirsiniz. İçeriği buna göre şekillendirir. Ben üniversite öğrencilerini seçtim. Sunumun tonunu belirleyebilirim. <laughs> Ben mizahi tonu seçiyorum. Tüm ayarlar tamam. Devam et butonuna tıkladım ve tasarım aşamasına geçtim. Oluştur butonuna tıkladım. Oluşturmaya başladı. İzlemesi çok <laughs> keyifli değil mi ya? Yapay zeka ile görsel oluşturdu. İnternetten Alan Turing fotoğrafı buldu ve sunumu tamamladı. Ben sadece bir fikrimi prompt olarak girdim ve o harika bir şekilde sunumu oluşturdu. Fotoğraf ekleme işini de otomatik seçtiğim için bazen internetten buldu, bazen kendi oluşturdu. Peki sunum bitti. Nasıl sunacağım hemen ona da bakalım. Burada var butonu var. Adı neden var bilmiyorum ama var. Tıkladım bu butona, hemen full screen'e döndü. Klavye tuşları ile, mouse ile veya kumanda ile sunumumu yapabilirim. Gamma App'i tüm detayları, püf noktaları, üretim fikirleriyle detaylı incelediğim belge, doküman, web sitesi, sosyal medya paylaşımları ürettiğim videomu YouTube kanalımdan hemen izleyebilirsiniz.